Bu video Barbara O'Neill'ın birebir sözlerini içermektedir. Saç dökülmesi veya alopesi bana sıklıkla sorulan bir sorundur. Saç dökülmesi için ne yapabiliriz? Yeni saç nasıl çıkarabiliriz? Bu videoda saç dökülmesinin nedenlerini, nasıl önleneceğini, saç dökülmesi için bazı doğal çözümleri ve daha uzun ve sağlıklı saçlara nasıl kavuşulacağını ortaya çıkaracağım. Saç dökülmesinin en yaygın nedenleri nelerdir? Bir arkadaşım saçlarını her zaman boyardı. Çok erken yaştan itibaren gri saçlar gösteriyordu ve bu yüzden yaklaşık otuz yaşından itibaren saçlarını boyamaya başladı. Kınadan yapılmış bir saç boyası alabilirsiniz ve kına saçınızı boyayabilen ve toksik olmayan bir bitkidir. Ancak arkadaşım onu kullanmadı. Kimyasal bir saç boyası kullandı ve yavaş yavaş saçlarının uzadığı foliküllerini öldürüyordu. Yani saçta kimyasallar olabilir. Bir diğer arkadaşım da kıvırcık saçlarından hoşlanmıyordu ve bu yüzden muhtemelen ergenliğinin sonlarından ellili yaşlarına kadar saçlarını düzleştirdi. Şimdi saçları düzeltmek için kullandıkları kimyasal çözümler var. Bu çok toksik bir kimyasaldır ve yaptığı şey saçtaki tüm küçük bağlantıları koparmaktır. Tüm bu küçük bağlar koptuğunda ve belirli bir şekle gerildiğinde o kimyasalı durularlar ve sonra bağları bir araya getirmek için başka bir kimyasal koyarlar. Böylece saç yapısını düz veya kıvırcık olarak ayarlar. Yani temelde saç perma işlemi bu şekilde yapılır. Besin eksiklikleri de saç büyümesinde önemli bir rol oynar ve saç sağlığınız yerindeyse saç büyümesi çok daha belirgindir. Demir, çinko, biyotin ve protein gibi temel besin maddelerinden yoksun bir diyet saçı zayıflatabilir ve dökülmeye daha yatkın hale getirebilir. Sağlıklı saç büyümesini sürdürmek için vitamin ve mineraller açısından zengin, dengeli bir diyet sağlamak çok önemlidir. Ek olarak kan basıncı, kanser veya depresyon ilaçları gibi bazı ilaçların saç dökülmesi gibi yan etkileri olabilir. İlacınızın saç dökülmesine neden olduğundan şüpheleniyorsanız doktorunuzla olası alternatifler veya çözümler hakkında konuşabilirsiniz. Bu nedenleri anlamak, saç dökülmesini etkili bir şekilde ele almanın ilk adımıdır. Kök nedeni belirlemek, daha sağlıklı saç büyümesini teşvik edebilecek hedefli tedavilere ve yaşam tarzı ayarlamalarına olanak tanır. Ayrıca insanların saçlarını gerçekten çok sıkı ördükleri bazı bölgeler gördüm. Genellikle başlarının arkasında saç dökülmesi olduğunu görürsünüz. Saçınızda sürekli bir ağırlık olan, saçı çekip duran ve ardından foliküllerin hasar gördüğü saç dökülmesi mevcuttur. Yani nasıl olursa olsun hasara neden olan şeyi durdurmalıyız. Hormonal dengesizlikten kaynaklanan saç dökülmesi de görüyorum. Neden buysa o zaman hormonlar tekrar dengelenmelidir. Hormonal değişiklikler çeşitli mekanizmalar yoluyla saç dökülmesine katkıda bulunabilir. Örneğin testosteron gibi androjen hormonlarındaki dalgalanmalar saç köklerini etkileyebilir. Androgenetik alopesi, erkek tipi kellik veya kadın tipi saç dökülmesi gibi durumlarda saç köklerinin bu hormonlara duyarlılığı saç köklerinin minyatürleşmesine ve sonunda saç dökülmesine yol açabilir. Hamilelik, menopoz veya tiroid bozuklukları sırasında hormonal değişimler de saç büyüme döngülerini etkileyerek saç dökülmesinin artmasına veya incelmesine neden olabilir.
Kortizol gibi stres hormonları da saç sağlığını etkileyebilir, normal büyüme döngüsünü bozabilir ve telogen effluvium olarak bilinen geçici saç dökülmesine yol açabilir. Bazen yüksek stres, eğer biri çok stresli bir durumdan geçerse tepkilerden biri saç dökülmesi olabilir. Peki saçınızı tekrar geri getirmek için ne yapabilirsiniz? Ah, bahsetmediğim bir şey daha var, o da kansızlık. Eğer bir kişi kansızsa bu saç dökülmesine neden olabilir. Peki kansızlık nedir? Kansızlık, kanda çok düşük demir anlamına gelir ve kansızlık adet döneminde aşırı kan kaybı nedeniyle oluşabilir. Birçok kadın bundan muzdariptir ve kansızlık saç dökülmesine neden olabilir. Bu yüzden bunu çözmek için tekrar hormonlar hakkındaki dersimi izleyin. Progesteronu artırın, östrojeni azaltın, o zaman her ay aşırı kan kaybı olmaz ve kişi artık kansız kalmaz ve böylece tekrar saç uzayabilir. Kansızlığın bir diğer nedeni de düşük hidroklorik asit olabilir çünkü demir yiyeceklere bağlıdır ve onu yiyeceklerden serbest bırakmak için aside ihtiyaç duyar. Bu yüzden kişinin güzel ve güçlü hidroklorik aside sahip olduğundan emin olması çok önemlidir. Bunu sağlamanın basit bir yolu her öğünden önce çeyrek çay kaşığı kırmızı biber ve biraz su içmektir. Bunu biraz zor buluyorsanız her öğünden önce bir limonun suyunu içebilirsiniz. Öğünler arasında ara vermek önemlidir. Yemeklerinizle birlikte su içmemeniz önemlidir çünkü bu hidroklorik asidi seyreltir. Ayrıca yemek masasında çok mutlu ve rahat bir ortam olması da önemlidir. Yani saç dökülmesinin nedenleri anemi olabilir, yüksek stres olabilir, hormonal dengesizlik olabilir. Yeterli demir olmadan vücut yeterli hemoglobin üretemez ve bu da saç kökleri de dahil olmak üzere hücrelere oksijen iletiminin azalmasına neden olur. Saç kökleri oldukça aktiftir ve saç büyümesini desteklemek için yeterli oksijen ve besine ihtiyaç duyar. Anemi nedeniyle yeterli oksijen alamadıklarında saç köklerinin büyüme evresi bozulabilir. Bu, kırılmaya ve dökülmeye yatkın olan daha zayıf, daha ince saç tellerine yol açabilir. Şiddetli anemi, çok sayıda saç folikülünün saç büyüme döngüsünün dinlenme telojen fazına erken girdiği telogen effluvium adı verilen bir durumu tetikleyebilir. Bu, saç dökülmesinin artmasıyla sonuçlanır. Peki saçın tekrar uzamasını teşvik etmek için kafa derisine ne yapabilirsiniz? Saçınıza sürebileceğiniz bir karışım yapabilirsiniz. Yarım fincan Hindistan cevizi yağı ve yarım fincan Hint yağı. Hint yağı çok yoğun bir yağdır. Ancak Hint yağı diğer tüm yağlardan daha derine nüfuz eder. Bu yüzden kafa derisine sürüldüğünde daha da derine nüfuz eder. Hindistan cevizi yağı çok besleyici bir yağdır. Mantar önleyici ve antibakteriyeldir. Bu karışıma on damla biberiye esansiyel yağı ekleyebilirsiniz. Biberiye kafa derisi için özel bir bitkidir. Haftada bir kafa derisine masaj yapabilirsiniz. Sadece kafa derisine masaj yapmak bile saç köklerine kan akışını uyarır. Hint yağı çok derinlere nüfuz eder ve nüfuz ettiği her yerde o bölgeye hayat verebilir. Hindistan cevizi de çok besleyici bir yağdır ve biberiye esansiyel yağı uyarır. Her bitki vücudun farklı bölgelerini uyarır ve biberiye otu kafa derisi için özeldir. Bu yüzden mümkün olduğunca uzun süre bırakın.
Şimdi tüm o yağı çıkarmak için birkaç kez şampuan kullanmanız gerekebilir. Sadece biraz sıcak su kullanın ve ardından güzel miktarda şampuanla yıkayın. Buna ek olarak ebegümeci çiçekleri saç güçlendirme özellikleriyle bilinir. Bu kırmızı çiçekler saç derisini ve saç köklerini besleyen, sağlıklı saç büyümesini teşvik eden ve saç dökülmesini önleyen vitaminler, mineraller ve amino asitler açısından zengindir. üç ila dört çiçek alın ve macun haline getirmek için Hindistan cevizi yağıyla ezin. Macunu saç derinize ve saçınıza uygulayın, otuz dakika bekletin ve sonra suyla durulayın. Fark edilir sonuçlar için bu tedaviyi haftada bir veya iki kez kullanın ve eğer hala biraz yağlıysa tekrar şampuanlayın. Şimdi bu konu bizi şampuana getiriyor. Sodyum lauril sülfat hakkında bilmeniz gereken bir şey var. Sodyum lauril sülfat birçok şampuanda bulunur ve sodyum lauril sülfat saç köklerini öldürür. Bu yüzden bir büyüteç alıp dükkana gitmeniz ve etiketleri okumanız önemlidir. Bu yüzden sodyum lauril sülfat içermediğinden emin olmalıyız. Çünkü sodyum lauril sülfat şampuanın köpürmesine neden olan bir kimyasaldır ve saç derisindeki saç köklerini öldürme yeteneğine sahiptir. Bu yüzden lütfen bundan uzak durun. Çok güzel Hindistan cevizi bazlı şampuanlar bulabilirsiniz. Hindistan cevizi saç derisi için çok besleyicidir. Şampuanınızı seçerken sülfat içermez ifadesini belirten etiketlere bakın. Sülfat içermeyen birçok doğal ve organik şampuan mevcuttur. Bunları kullanmak saç derinize ve saçınıza daha nazik davranmak demektir. Saç dökülmesi riskini azaltır. Saçları güçlendirebilen, uzamasını destekleyebilen biyotin, keratin, vitaminler, uçucu yağlar gibi besleyici bileşenler içeren ürünleri seçmek faydalıdır. Aloe vera, biberiye ve çay ağacı gibi doğal özler de saç derisi sağlığını korumada ve daha sağlıklı saçları teşvik etmede yardımcı olur. Şampuan seçerken saçınızı ve saç derinizi temizlemede ve beslemede nazik ancak etkili olacak şekilde tasarlanmış olanlara öncelik verin. Egzersizin yaptığı şey kanın ekstremitelere dolaşımını artırmaktır ve kafa derisi bir ekstremite olarak kabul edilir. Bu nedenle günlük egzersiz, özellikle yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman gereklidir. Bu ağın ekstremitelere doğru hareket etmesini sağlar. Bu nedenle günlük olarak yapılmalıdır. Ve su tüketimi, iyi su tüketin. Kuralın yüz pound yani kırk beş kilo vücut ağırlığına sekiz bardak olduğunu unutmayın. Bu da çocuklara ne kadar su verileceğini bilmek için iyi bir kuraldır. Kafa derisini içeriden beslememiz gerekir. Çünkü kafa deriniz kanınızla beslenir. Bu nedenle egzersiz yaptığınızda bölgeye daha fazla kan gider. Egzersiz oraya otomatik olarak oksijeni koyacaktır. Ve beslenme, yüksek lifli bir diyete sahip olmamız gerekir. Ayrıca cömert miktarda proteine de ihtiyacımız var. İşte baklagiller, kuru yemişler ve tohumlar burada devreye giriyor.
Proteinler vücudun yapı taşlarıdır ve sağlıklı yağlara da ihtiyacınız var. Kuru yemişler, çekirdekler, avokadolar, Hindistan cevizi ve zeytinyağı. B vitaminleri, özellikle biyotin, saç sağlığı için hayati önem taşır. Yumurta, yapraklı yeşillikler ve tam tahıllar gibi yiyecekler iyi kaynaklardır. Somon gibi balıklarda, keten tohumlarında ve cevizlerde bulunan omega üç yağ asitleri sağlıklı bir saç derisinin korunmasına yardımcı olabilir. sekiz saat uyku pazarlık konusu değildir. Bu kadar fazla uykuya alışkın değilseniz yavaş yavaş kendinizi daha uzun süre uyumaya alıştırabilirsiniz. Roma bir günde inşa edilmedi ama yavaş yavaş iyi uykuya elverişli adımları attığınızda kral gibi kahvaltı, kraliçe gibi öğle yemeği, hafif veya hiç akşam yemeği yememe, erken yatma, yumuşak ışıklar, yumuşak müzik, içeriye temiz hava girmesi, güzel temiz, doğal elyaf çarşaflar ve yastıklar. Bunların hepsi sizin için iyidir. İyi bir gece uykusuna elverişlidir. Uyku, saç dökülmesini önlemeye yardımcı olur. Saç köklerinin sağlığı da dahil olmak üzere onarım ve yenilenme süreçlerinden geçer. Yeterli uyku saç büyümesi için çok önemli olan kortizol ve melatonin de dahil olmak üzere uygun hormon dengesini destekler. Kötü uyku bu süreçleri bozar ve potansiyel olarak saç dökülmesinin artmasına yol açar. Ek olarak iyi uyku kan dolaşımını iyileştirerek saç köklerine gerekli besinleri iletir. Bu nedenle düzenli bir uyku programı sürdürmek genel saç sağlığını destekleyebilir ve saç dökülmesini en aza indirebilir. Saç beyazlaması büyük ölçüde genetikle ilgilidir. Kocamın her iki ebeveyni de elli yaşındayken beyazdı. Annem elli bir yaşında kahverengi saçla öldü ve babam doksan iki yaşında gri saçla vefat etti. Ama çok fazla siyah saçı vardı. Erkek kardeşim, sonra ben ve üç küçük kız kardeşim var ve hiçbirimizin gri saçı yok. Çünkü ailemizin her iki tarafında da gri yoktu. Babamın kız kardeşi altmış sekiz yaşında kahverengi saçla öldü ve cenazede uzun zamandır görmediğim üç kuzenimi, oğullarını gördüm ve hepsi gri. Yani muhtemelen bunu baba tarafından biraz almışlar. Ama ayrıca insanların çok fazla yeşillik içerek saçlarındaki rengi geri kazandıklarını iddia ettiklerini de biliyorum. Ve bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden anlaşamadığımız şeylerden biri de yeşil içecekler. Şimdi yeşil içeceklerin içerdiği şey çok fazla mineraldir. Toprağın mineral içeriğinin elli yıl öncesine göre yaklaşık yüzde elli daha az olduğunu, günümüzdeki yiyeceklerin çoğunun daha az mineral içerdiğini görüyorsunuz. Yani tarıma gerçekten bakmak, çiftçilik alışkanlıklarını değiştirmenin tek yoludur ve ne yazık ki büyük endüstride büyük dolarlar kazanıldığı ve çok fazla şey ve süperfosfat yetiştirildiği için bunun nasıl değişeceğini bilmiyorum ama elinizden gelenin en iyisini yetiştirebilirsiniz, elinizden gelenin en iyisini satın alabilirsiniz ve yeşil içeceklere sahip olabilirsiniz.
Klorofil, yeşil arpa tozu, buğday ve süper yeşillikler satın alabilirsiniz. Yeşilliklerinizi pişirdiğinizde mineralleri kaybetmezsiniz. Minerallerinizi ancak onları pişirdiğiniz suyu atarsanız kaybedersiniz. Yeşil içecekler, bitkilere yeşil renklerini veren ve aynı zamanda esenlik potansiyeli sunan yüksek seviyelerde klorofil içerdikleri için faydalı kabul edilir. İnsanlar için birçok sağlık faydası vardır. Klorofil genellikle antioksidan ve vücudu detoksifiye etme yeteneği nedeniyle övülür. Bu bileşiğin iltihabı azaltmaya, yara iyileşmesini desteklemeye ve hatta kırmızı kan hücresi üretimini artırmaya yardımcı olduğuna inanılmaktadır. Klorofilin yanı sıra yeşil içecekler A vitamini, C vitamini, K vitamini ve çeşitli B vitaminleri gibi temel vitaminler ve mineraller açısından zengindir. Bu besinler genel sağlığı korumada, bağışıklık fonksiyonunu desteklemede ve canlı bir cilde ve saça katkıda bulunmada önemli roller oynar. Yeşil içecekleri potansiyel olarak saç rengini tersine çevirmek veya grileşmeyi yavaşlatmak için kullanma fikri, besin açısından zengin bir diyetin saç sağlığını etkileyebileceği inancından kaynaklanmaktadır. Saç rengi melanin üretiminden etkilenir ve genetik öncelikle saçın ne zaman ve nasıl griye döneceğini belirlerken diyet ve yaşam tarzı faktörleri de hesaba katmak gerekir. Toprak minerallerinin tükenmesi küresel olarak önemli bir endişe kaynağıdır. Modern çiftçilik yöntemleri genellikle toprak sürdürülebilirliğinden çok yüksek verime ve hızlı büyümeye öncelik verir. Uygun toprak yenilemesi olmadan sürekli ekim, besin tükenmesine yol açarak bu tür koşullarda yetiştirilen ürünlerin besin kalitesini etkiler. Bu zorlukları ele almak için bazı çiftçiler ürün rotasyonu, örtü bitkisi ve organik çiftçilik gibi sürdürülebilir tarım uygulamalarını benimsiyor. Bu yöntemler toprak verimliliğini korumaya, kimyasal gübre ihtiyacını azaltmaya ve biyolojik çeşitliliği teşvik etmeye yardımcı olur. Tüketiciler de yerel olarak yetiştirilen ürünleri seçerek, organik çiftçilik girişimlerini destekleyerek ve sorumlu çiftçilik uygulamalarını savunarak sürdürülebilir tarımı destekleyebilir. Bu nedenle yeşil içecekler ve diyet takviyeleri değerli besinler sağlayabilse de meyve, sebze, tam tahıllar ve yağsız proteinler açısından zengin dengeli bir diyeti tamamlamalıdır. Bilinçli beslenme ve sürdürülebilir tarım dahil olmak üzere sağlığa bütünsel bir yaklaşım genel refaha ve çevre yönetimine katkıda bulunur. Umarım bu içgörüleri daha sağlıklı saçlar ve genel refahı teşvik etmek için yararlı bulmuşsunuzdur. Herhangi bir sorunuz varsa veya daha fazla tavsiyeye ihtiyacınız varsa lütfen aşağıdaki yorumlara bırakın. Bu videoyu beğenmeyi ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.